Bugün büyük gün. Bugün Ahmet'le kampa gideceğiz. Arkadaşlar evimizi hırsız bastı ve bu ne? Bu kim ya? Evimizi hırsız bastı arkadaşlar. Arkadaşlar bir günde günümüz heyecansız geçse. Ona benim kasamı çalıyor bu. Neredesin? Bir tane kız var. Şuna tıklayacağım. Tıkla.
Hayır gözemem. Hayır gözemem.
Arkadaşlar hırsızımız ölmüş bulunmakta. Dur hemen ben çantamdan telefonumu alayım. Hemen şeyimizi arayalım. Ne onun adı? Şoförümüzü arayalım gelsin.
Poyraz neredesin? Kampa gideceğiz bugün.
Aşağıdayım.
Kampa gideceğiz.
Hemen çadırdan çadır, marshmallow.
Kamp, kamp, kamp.
Bunun nerede telefonu bulamıyorum Ahmet çantada. Ne kadar çok şey koymuşsun çantaya.
Ben çantaya vallahi koydum bulduğumu. Fener.
He, buldum telefonu.
Şemsiye de al.
Alo merhaba Furkan.
Oh.
Gelsene biz kampa gidiyoruz Ahmet'le gel.
Bir dakika lan, ben sizi tutacağım. <laughs> Tamam ben geldim.
Gel gel.
Zaten bekliyordum.
Bekliyorum ben sizi.
Geldim.
Ay seni bekliyorum.
Geldim, merhabalar. Merhabalar. Blue Star Roblox Kamp Turizm'e. Bir dakika ben Poyraz Türkyılmaz kanalına abone olayım bir dakika. Poyraz Türkyılmaz abone olayım. Ahmet de uyudu ya. Ahmet de uyudu. Oturuyor oturmaz koltuğa uyudu. Bir dakika tamam. Poyraz Türkyılmaz'a abone oldum. Blue Star'a da abone oldum. Tamam oldu. Tamam bir de foto çekeyim şöyle. Tamam. Evet Poyraz hazır mısın? Ahmet bilse bile uyuyacağız.
Furkan valla ben tabletimde oyun oynayacağım ben.
Al buyur güzelim. Ne oluyor?
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Aa!
Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Evet, Ahmet, Ahmet bir dakika.
Ben tabletimde oyun oynayacağım Furkan.
Tamam evet kampa gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Saatte 70 km hızla gidiyoruz. Şu anda polis bizi yakalarsa yandık, ceza yazar. Basıyorum şu anda. Dünyanın en hızlı arabası gibi gidiyorum. Bir dakika.
Happy.
Ne kadar hızlı gidiyorsun oğlum ya.
Hashtag Poyraz'da kamp.
Geldik. Kampa geldik.
Ahmet onu nereye yükleyeceğim?
Yazdı geldi.
Facebook'a mı yükleyeceğim?
Yok ben Facebook'a yükleyeceğim.
Gel.
Facebook.
Tamam o zaman. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Daha müşteriler.
Instagram.
Furkan gitme arkadaşım, sen de bizimle kamp yap dur.
Hayır ben kamp yapmayacağım. Benim daha müşterilerim var. Lütfen Allah. Ya ne yapıyorsunuz ya? Araba eklediniz zaten.
Tamam hadi bay bay.
Tamam görüşürüz.
Furkan değil.
Hadi görüşürüz.
Ahmet çadırını buraya koy kardeş.
Tamam ben hemen şöyle buraya koyma. Al sen şuraya bak.
O parking yeri ama.
Çantada her şey var Ahmetciğim. Ahmet gel seni hemen bir tane video çekeyim YouTube'a ekleyeyim kampla alakalı.
Poyraz gel biz. Aa.
Dur dur dur. Hazır mısın Ahmet? Kameraya dön.
Ha, tamam çadır kurdum.
Kameraya dön. Şimdi Ahmet bir başlatıyorum YouTube videosunu. 1, 2, 3 başla.
Merhaba arkadaşlar, Poyraz'da benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kamptayız ve bayağı bir ateş yakmayı falan öğreteceğiz. Kamp nasıl yaşanır onu öğreteceğiz. Şimdi gelin bakalım. Buradan bir tane iki tane alıyorsunuz elde sopayı. Sonra fıçı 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 böyle yaptırıyorsunuz, böyle o şey yapıyorsunuz. Kıvılcım çıktığı an direkt sonra bir şey yapacaksınız.
Evet.
Alev yanıyor ve sonra marshmallow.
Ahmet'le kamp derslerimize hoş geldin.
Ve marshmallow bak bak böyle oh oh yanan ya. Böyle yaparız. Sonra
Ya Ahmet sen çantaya niye balta koydun?
bu.
Sen çantaya niye silah ve bomba koydun? Sen niye çantaya elektrik tabancası koydun?
Yok bir saldırırsa diye de kredi kartı bile koydum. Hatta pembe olan senin
Hı. Tamamdır.
pembeye boyadım senin kredi kartını.
Yemeğe hazırız. Hop. Lan.
Okey hadi koy.
Silahın ne işi var? Elime silah almışım yakacağız şimdi her yeri.
Oh ben de şöyle pasta koyayım. Doritos da getirmiştim. Oh oh nom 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 nom.
Her şeyi getirmişsin be.
Pastayı da pasta koyayım. Oh. Donat yiyeyim sonra.
Oh mis.
Ben Poyraz sana bir tane tavuk döner getirmiştim.
Ahmet bu ne?
Al.
Bu ne ya?
Ne?
Bu ne oğlum?
O ne? O kupa senin için aldım ben o kupayı.
Ya uçak bileti var içinde ya çantanın.
Yarış. Ne yapayım kardeşim, her şey az.
Zengin miyiz biz? Çantanın içine bilgisayar koymuş adama bak.
Her şeyin içine hazırlık olun. Ya çanta zaten bizim kamp şeyi kadar. Nam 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 yiyoruz. Nam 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 nam. Nam nam nam. Keşke bir gelip bizi dövmese.
Evet, Ahmet'in komik esprileri.
11.
Ya bir akşam olmadı ya akşam olsana. Akşam ol, akşam ol, akşam ol macera başlasın. Akşam ol, akşam ol, akşam ol macera başlasın. Evimize bakalım hırsız var mıymış?
Poyraz ben hemen
O kadar yok Ahmet, evimizde hırsız mırsız yok.
dur ben ha, tamam ben şöyle hemen koyayım kendi şeyime.
Oh mis mis mis.
Sonra cuma oh şöyle ışığımızı da alalım birazdan hava kayacak. Sonra dürbün getirmiştim, bakalım. Komşulara bakalım. Onlar ne kamp yapıyor.
Vallahi iyisin Ahmet, yine zengin olmuşsun sen.
İşte paramı kaybettim ama sonra toparlandım. Böyle. Oh.
Ya karanlık olmadı Ahmet ya.
Aa! Aa! Poyraz. Al, hadi sen dene. De, al bakalım. Hop.
Dur ben çantadan alacağım. Senin dürbününe kalmadım. Alayım ya da.
Bak sonra çıkar. Sonra onu böyle aç. Sonra ikinciye gel. İki.
İş.
İkinci hareketi çok iyi Poyraz. İkinci hareketi.
Nasıl ikinci hareket ya?
Poyraz bunların ayarı var.
Dıv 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 dıv.
Nasıl yapıyor?
Telefon çalıyor. Dıv.
Oo çok iyi. Dur telefon çalıyor. Çantadan telefon al. Nerede? Al. Açtım. Merhabalar, kimsiniz? 155 diye çalıyor. Merhaba.
Poyraz ne 155 ve benim Furkan. Furkan.
Ha merhaba şoför efendi.
Poyraz benim duyduğuma
İnsanlara kölelik yapmaya devam mı ediyorsun sen hala?
ne? Bir
İnsanlara kölelik yapmaya devam mı ediyorsun hala sen?
dakika, ben hatta bir başka bir arkadaşımı bağlıyorum. Adı Ecin. Ecin merhabalar. Şu anda Poyraz arkadaşımızla konuşuyoruz. Sen beni anladın. Ben sana yazmıştım. WhatsApp'tan yazmıştım. Gördün değil mi? Telefonda şu anda Ecin, anladın sen beni. Telefondaydı şu anda Ecin. Şu anda Poyraz'da kampı.
Arkadaşlar şimdi Furkan sen ne yapıyorsun ya? Furkan sen insanlara kölelik yapmaya devam mı ediyorsun?
Evet, Poyraz, ben telefonu bir arkadaşımı bağladım. Adı Ecin. Ecin merhabalar.
Tamam Furkan sen benim soruma cevap ver.
Poyraz'la.
Sen turizmdeki arkadaşlarına hala kölelik mi yapıyorsun?
Poyraz ne köleliği, ne diyorsun? Bak Poyraz
Ya herkesi turizmine götürüyorsun, kendini tatil yapmıyorsun. Buna ne denir? Adamlık mı denir? Kölelik denir buna.
şu anda araba sürüyorum. Şu anda araba sürüyorum ben şu anda. Bir dakika dur sen. Ecin bu arada sana bir şey diyeceğim. Bir dakika Poyraz.
Arkadaşlar macera peşinde koşuyoruz.
Ecin ben seni Poyraz'dan yanında bırakıyorum. Poyraz'dan şu anda ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Ecin sen Poyraz'dan kampına gel. Poyraz'larla beraber sen kamp yap, tamam mı? Telefonda şu anda hepimiz telefondayız. Tamam mı Ecin? Alo, cevap ver. Alo. Kapattı herhalde. Alo.
Premium'dan parayla ne alabiliriz?
Evet sus bir. Ecin duyamıyorum. İnterneti kötü herhalde. Ecin efendim. Telefonda interneti kötü herhalde. Efendim Ecin?
Furkan telefonda konuşurken internette konuşmuyoruz ki.
Ne bileyim ben belki zor çeken bir yerdedir internet. Ecin konuş.
Ama internette belki WhatsApp'ta konuşuyorsun.
Ya Ecin konuş. Bırak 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 sus bir. Ecin konuş, zaten zor diyorum parasını sana sen telefonda. Konuş Ecin.
Poyraz gel kaykay sürelim.
Efendim alo.
Videoda mısınız?
Ne videosu oğlum? Evet. Ne videosu? Poyraz evet kendi kanalına şey yapıyor. Kampta nasıl?
Aynen. Ahmet ile Poyraz'ın kamp maceraları diye video çekiyoruz.
Aynen Ecin evet. Videodayız şu anda. Anladın sen beni. Videodayız. Sen gel kampa gel. Ben seni kampa götürüyorum. Tamam mı? Anladın. Kampa gel sen, tamam mı? Şimdi sen Poyraz'la beraber kamp yap. Poyraz siz kamptasınız değil mi Poyraz?
Yani macera kampındayız.
Tamam, siz ne yapıyorsunuz hiçbir fikrim yok. Ecin sen kampa gel. Poyraz'la beraber siz kamp yapın. Ben de akşama doğru geleceğim, tamam mı? Akşam müşterilerin hepsini istedikleri yerlere götüreyim. Turizm bitsin. Akşam dükkanı kapatınca gelirim, tamam mı? Ecin ben seni şimdi Poyraz'ın yanına kampa götürüyorum. Tamam mı? Anladın sen beni. Hadi kapatıyorum telefonu. Hayır kapatıyorum telefonu. Görüşürüz.
Ama sizin gizli alfabeniz mi var, anladın sen beni, anladın sen beni.
Kapat. Ya boş ver sen. Boş ver sen, boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. Poyraz siz Ecin kampta bekleyin. Kamptasınız değil mi siz?
Yani macera kampındayız.
Tamam. Efendim?
Benim evime gel.
Tamam Ecin, ben senin evine geleyim. Ecin seni ben kampa bırakayım bir dakika. Ben seni kampa bırakayım bir dakika. Ecin benim evim 16 numaralı. Tamam sen oraya yürüyüver. Yürüyüver bir zahmet. Tamam o lütfen. Ben pardon seni kampa bırakıyorum sandıydım. Başka bir adammış o. Pardon. Tamam Poyraz ben telefonu kapatıyorum. Ecin sen de 16 numaralı eve gel. Tamam yürüyerek geleceksin mecbur artık. Arabayla gelmiyorsun. Hadi kapatıyorum. Akşama ben işlerim bitince sizin yanınıza gelirim. Haydi görüşürüz, kapattım. De.
Poyraz hadi gel.
Efendim.
Yavaştan akşam oluyor, biz de kampımıza gidelim.
Aynen macera kampını bırakalım.
Bak bak.
Allahu Ekber, çok karardı.
Heh.
Yatağı bulamıyorum.
Bir gün.
Kaldım ben burada. Geldim. Havalısın Ahmet.
Poyraz.
Ne zengin oldu çocuğuma bak.
Al. Ye.
Sen benimki niye binmiş çocuk?
Al bakalım. Oo.
Oh yandı yandı ye ye ye.
Oo.
Orada bir şey gördüm sanki. Kim ya?
Ne gördün?
Buse diye biri var.
Aa, kaç.
Ben de siyah biri sandım ya.
Kaç.
Korktum.
Aa, bu ne ya? Bir şeyler yazıyor. Kim? Ne yapıyorsun? Sen kimsin ya? Dizlerimizde bir şey olmuş. Dizleri ağrıyor olabilir.
Kim ya?
Baksana kıpkırmızı.
Hello.
Oğlum senin İngilizce, bu İngiliz Poyraz. Gel biz gidelim.
Kaç Ahmet kaç, bunda korona vardı şimdi.
Değil mi? Gel yatalım. Allah'ım Allah Allah. Şık şık şık.
Kaç kaç. Poyraz, macera videomuzu kapattın mı macera videomuzu?
Yani kapatma kapatma yani.
Ha, tamam. Oğlum gerçekten 2 dakika kaldı. Bence burada şey yapalım. Part 1 bitişi diyelim.
Arkadaşlar bu ne ya? Vay. Müthiş. Ya nerede bu ya? Allah. Hiçbir şey göremedim lan. Allah.
Ve part 1.
Ay ilk defa bir şey öğrendim.
Oo, burada drone var Poyraz.
Vay be. Part ikisi ikinci bölümü gelen videolar da var be.
Drone var burada.